İskelemizin sağ tarafından yolcu indirmekte olan gemi on beş otuz hareket ederek Beşiktaş seferini yapacaktır.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Ortaköy Trek'e gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız orada? Bisiklete fit yapacağız. Bike fit. RETUL bike fit. Biraz sonra ne demek olduğunu anlatırım. Daha doğrusu Bora anlatır. Lan çıktın yola kadar çıktın lan. Yolun ortasına çıkıyor duruyor ondan sonra ya. Şimdi gelmek üzereyiz. Bu arada dizimde ağrı vardı. Benim dünkü vlogda görmüşsünüzdür. O azaldı. Çok fazla yok. O ağrıların sebepleri de hep fitle ilgili olabilir. Geçen hafta bayağı yüklendik çünkü biliyorsunuz. Fit yaptırdıktan sonra da bayağı bir değişmiştir. Bir sene oldu, bir buçuk sene oldu. Kilom falan değişti. Her sezon başı yaptırmak lazım bunu. Hadi gidelim yaptıralım şimdi. Yolun ortasında dur Emin, dur. Sinyal ver, sinyal. Sinyal ver, sinyal. Hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol canım.
İyi, sağ olun.
Buyurun.
Merhabalar. Selamlar. İyi ki doğdun abi. Sağ ol abi. Nasılsın? İyi, sağ ol. Sen hoş geldin. Trek'e geldik. Burada sağlıklı atıştırmalıklar veriyorlar arkadaşlar.
Aynen, kesinlikle öyle.
Böyle, böyle kayısı mayısı falan ya, ne güzel. Yaver'e teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Sizleri de bekleriz.
<laughs> Oo, bu adamlar da ne güzel ufacık ufacık.
Hacı badem. Şimdi kahve almaya gidiyoruz.
Evet. Kahve almaya gidiyoruz. <laughs> Yukarıda bike fit için hazırlıyorlar arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hı hı. Oh, teşekkürler. Evet, kahvemizi de aldık. Şimdi gidelim, fit olaylarını hazırlamışlardır. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Burası Ortaköy'deki trek. Bunun üst tarafında şimdi Bora başladı burada e, bike fit yapmaya, daha gitti işte Amerikalardan eğitimlerini aldı falan filan. Şimdi işte
Dışa doğru basıyorsun sen biraz.
Benim bisikletinkini yapacağız ama önce Onur geldi.
Yüksek Tamam.
Onur Yıldırım işte bu e, yeni aldığı bir bisiklet var onda.
Aynen. Şimdi bacakları
Madon dokuz dokuz. Hani şu on beş bin euroluk bisiklet diye bir şey vardı.
Tamam.
E, blok vardı.
Hamstringleri biraz kısa.
Sinan abinin bisikleti bu.
İyi yap, iyi yap.
Onun benzeri yine Madon dokuz dokuz ama rengi falan farklı tabii.
Şimdi bacakları açın. üç beş tane, sen üç tane çöp kalk yap. Normal biliyorsun çöp kalkı yok.
Harika bir bisiklet. Şimdi ona da bakacağız zaten.
Bacak aç, aç bacağını.
Onun fiti yapılacak ilk önce.
Bacağı aynen düz dur.
Anatomik yapısına bakıyor bu, değil mi?
Aynen öyle. Hamstring, quadriceps uzunluğu, esnekliği. Dizini dik tut, rahat bırak, gevşet. Kasma kendini.
Bu arada bu fit neden yapılıyor baba? Niçin yapıyoruz biz bu fiti?
Şimdi insanların boyu, kilosu, anatomik yapısı, esnekliği, kas uzunluğu herkesin kişiye göre değişiyor. İnsanlar boyuna göre bisiklet seçiyor ilk etapta ama bu seçtiği bisikletin gidon boğazı, sele uzunluğu hep farklı oluyor. Bunları kişiye göre biz entegre ediyoruz. Şimdi bu buradaki mesela amacımız tamamen hamstringlerin esnekliği. doksan derece aslında bu hamstring açısı için ideal bir derece. doksan derece rahat bir şekilde ulaşıyorsa sporcu herhangi bir problem bisiklette olmayacaktır. Ama eğer doksan dereceden düşükse hamstring ona göre bir ayarlaması gerekebilir.
Onur. Bu da <laughs> kıllı bacakları. <laughs> Bunları da daha söyleme söyleme dedim, görecekler yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Tam bir bisikletçi. <laughs> Bike fit'te arkadaşlar en ufacık bir ayar, yani senin o selenin yüksekliği.
Tamam.
Yani hani bazen diyorsun selenin boyu tam olmuyor falan filan ya. Buradaki en ufacık bir ayar senin performansını acayip etkiliyor.
Evet, ayakkabıların değil, çorapla birlikte.
Hem mesela dizinde ağrı olabilir, bilmem ne olabilir. Mesela geçen gün ben demiştim hani, hatta dünkü antrenmanda dizim ağrıyor demiştim, onun için antrenmanı yarıda bıraktım. Çünkü benim bisikletin fiti de tam uygun değil. Ben onu iki sene önce falan yapmıştım. Ondan sonra ben kilo aldım, ne bileyim bir sürü bir şeyler yaptım.
Normal bisiklete binecek gibi.
Bisiklete binişim değişti. Onun için onu bir daha fit etmek. Yani her sezon başı aslında bunun fitini yapmak lazım. Değil mi baba? Sürekli öyle.
Aynen öyle. Normalde aslında altı ay. Çünkü insanlar belli bir antrenman sürecine girdikten sonra zayıflayabiliyor, incelebiliyor. Vücut yapısı ister istemez değişiyor yoğun antrenmandan sonra. E, esnek, esneklik de değişiyor. Esneklik değişince bisikletin o uzunluk mesafesini kısaltmak gerekebiliyor. Çünkü daha çok esneyebiliyor sporcu.
Hmm.
Onu, o yüzden bir entegre gerekiyor altı ayda bir aslında.
Hmm. Yarışlara falan giriyorsanız, hatta keyif için bile sürüyorsanız bunu kesinlikle atlamayın. Çünkü sizin bisiklet üzerinde, yani bu bisiklet, bunun esas olayı şu. En basiti tam bir parçanız oluyor. Bütün her şeyle size göre oluyor bisiklet. Tam bir e, custom bisiklet oluyor aslında. Onlara göre ayarlayacağız bunu. Sen bunu ne kadardır biniyordun? Ne zaman almıştın bunu?
Abi alalı iki ay falan oldu ama aynen trainer'da falan
Trainer'da falan biniyorsun değil mi? Tabii havalar kötü. Memnun musun?
memnunum abi. Madon bambaşka yani.
Adam bambaşka değil mi?
Bak bak. Bir daha göstereyim size. Şuradaki kapakçıkları falan. Tabii şu anda ben ellemiyorum bunu. Bütün ayarlarım ayarları yapıldı. Elektronik vitesli. Vitesten memnun musun? Tık tık.
Evet abi.
Bu adam her şeyden memnun olacaksın. Mesela şimdi şuradaki şeyleri e, bu fite göre değiştirilebilir. Yani daha böyle yatar pozisyon olabilir. Mesela bu bisikleti triatlon için ayarlanabilir. Ya da ne bileyim işte aerobar takacaksan onun için ayrı ayrı ayarlanabilir. Yani mesela aerobarı takarken öyle aerobarı taktım hadi gideyim diye bir şey yok. Onun e, yapısı tamamen başka. Bak böyle ince ince santim santim işler oluyor burada. Evet arkadaşlar, burada şimdi bacak boyu ölçülüyor.
Tam ortasına.
Çünkü ona göre selenin yüksekliği falan ayarlanacak.
Yani atıyorum yeni bir bisiklet aldı. Bike fit yaptırma imkanı yok şehir dışında.
Ha.
Çok kaba taslak bir hesap var. İlk önce bacak boyunu ölçüyoruz sporcunun. Su terazisinden mutlaka düz olup olmadığını kontrol ediyoruz. Düz olduktan sonra yerden ölçüyoruz. Şu an Onur'un seksen bir santim bir bacak boyu uzunluğu çıkıyor. Bunu sıfır sekiz yüz seksen yedi ile çarpıyoruz.
Hmm.
Verdiği rakam bizim sele yüksekliğimizi normal ayarlamak için verilmiş bir rakam. Şimdi seksen biri sıfır sekiz yüz seksen yedi ile çarpalım. yetmiş iki santim. Orta göbekten selenin tam ortasına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Yani şu an altmış yedi buçuk gözüküyor. Yani yaklaşık bir dört beş santim aşağıda kullanıyor.
Hmm. Baya baya.
Ortasını nasıl hesaplıyoruz? Şunu çekiyoruz. yirmi yedi santim. Bunu ikiye böldüğümüzde on üç buçuk. Hemen şuraya bir işaret koyuyoruz. Şuradan da tam orta göbeğin ortasına gelecek şekilde ölçmemiz gerekiyor. Başlangıç için yetmiş iki Onur'a en ideal. Peki sele ne kadar geride veya önde olmalı?
Hmm.
Bunun için de değer var. yetmiş santimin altında eksi üç, yetmiş yetmiş beş eksi beş, yetmiş beşin üstü de eksi yedi. Peki bu eksi yediyi neye göre belirliyoruz?
Eksi ha. O yetmiş yetmiş beş dediğin şuranın uzunluğu değil mi? Nasıl bize çıkıyor şey.
Aynen. Bu, bu, bu çıkan sonucu uzunluğuna göre eksi üç, eksi beş, eksi yedi, eksi dokuza kadar gidiyor. Bunu da saat dokuz yönünde ya da üç yönünde ters olacak. Yine orta göbeği her zaman baz alıyoruz. yetmiş iki çıktığına göre yetmiş yetmiş beş ile beş santime geriye doğru gidiyoruz. Buraya bir işaret koyalım. Tam beş santimin bitişine işareti koyuyoruz. Evet. Şu an sele yaklaşık bir üç santim geride. Onur'un da bize geldiği şikayet zaten buydu. Selenin önünde oturduğu.
Hem alçakmış hem de gerideymiş yani.
Aynen öyle. Çok basit hesaplamayla bunu kendimize ayarlayabiliriz.
Evet, sele böyle hesaplanıyor arkadaşlar. Sele böyle ayarlanıyor. Hep bunlar bilgi işte, hep bilgi. Vallahi.
Evet arkadaşlar, bisiklet kadar önemli olan o kallerin de ayarı tabii. Çünkü takıyoruz böyle de onları kafana göre takmaman lazım.
Biraz da arka tarafa abi.
Şurası mı?
Onun da tam böyle power'ını vermek için, böyle
Orası parmak gibi ya.
Yok.
hakkını vermek için tam böyle yerinde olması lazım.
Parmak olacak.
Onda ayrı ayrı ayar var. Onu, onu da başka bir videoda yaparız artık. Öyle her videoda onu o kadar vermeyelim tabii.
Serçe parmağını
Çok sağ olun.
Evet, İpek de geldi. <laughs> Sosyal medyacımız.
Hello. Şampiyon. Tekrar doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bak ne var burada, gel bak.
Bakayım.
Bak.
Ah biliyorum biliyorum bunu ya.
<laughs>
Böyle dokundum ben.
Ya işte bu böyle bir şey. <laughs> Böyle bir saygı duyulacak bir şey.
Ya aşk aşk. Bir daha söylüyorum aşk.
<laughs> Retul Fit'in olayı bu. Belli noktalarına böyle böyle boncuklar yapıştırılıyor. Ki ondan sonra şuradaki alet, bu değil tabi. <laughs> Buradaki alet onu görecek böyle, biraz sonra bilgisayarda göreceğiz nasıl olduğunu. <laughs> Sonra bunları nasıl çıkarırsın? Ben çıkarabilir miyim şunu? <laughs> Şimdi hazırlıklarımız bitti ve olay başladı. Bak şimdi.
Tamam, durabilirsin.
Bitti, bu kadar. <laughs> Değil tabii, değil. <laughs> Değerler hepsi şey oluyor. İşte bunun esas olayı buradakilerin hepsinin yeşil olması değil mi abi?
Aynen. Range dediği belli bir aralıklar var. altmış beş, yetmiş, doksan, yüz.
Hı hı.
İşte bunlar bilek, diz açıları vesaire. Tamamen buradaki yani arasından olmak ziyade bazen arasında olmayabilir. Burada önemli olan sporcuyu tanımak. Agresif bir sürüş mü istiyor yoksa daha çok konfor mu onun için önemli?
Hmm.
Bizim için önemli şey sporcuyu tanımak. Nerede yarışıyor, yarışçı mı yoksa keyfi mi biniyor? Çünkü bazen bu değerler biraz agresif gelebilir her sporcuya.
Tamam.
Uygun olmayabilir. O sebepten dolayı bunlar bizim için tabii ki olumlu bir fikir ama asıl bizim gözlemlememiz gereken kişi ve çeviriş pozisyonu. Şu an Onur'un sadece teknikle ilgili mesela.
Hı hı.
Şimdi normal çevir Onur. Hiç benim hani sen normalde nasıl çeviriyorsan evde o şekilde çevir. Baktığımızda ankle minimum ve maksimumu range'in dışında çıkıyor. Şimdi, ama Onur'a baktığımda zaten Onur'un şu an tamamen teknikten kaynaklı bir şey. Şimdi Onur topuğun aşağı doğru düz bas, basalım. Aynen.
Şu an düz bas.
Ha, evet.
Aynen, şu an bütün değerler ortaya geliyor.
Ha, ben düzeleyim.
Burada aslında biraz da kişiyi yönlendirmemiz gerekiyor. Yani kişinin yanlış bir tekniği olabilir.
Hmm.
Sen işte topuğun çok yukarıda çeviriyorsun. Bunu düzeltmemiz gerek şeklinde müdahalelerde de bulunabiliyoruz. Yani sistemin aslında güzel tarafı da bu.
Hmm, o süper.
Çünkü bazen tamamen hani bisiklet ayarı veya kişi ayarı ile alakalı değil, teknikle alakalı olan değerleri de bizi yanıltabilir.
Hmm, yani burada sürüşünü de düzeltiyorsun.
Kesinlikle, aynen öyle. Sürüş hataları da burada direkt ortaya çıkıyor. Burada bisikletin belli başlı noktalarına dokunuyoruz ve sistem bize bir bisiklet oluşturuyor. Ve bu oluşturduğu bisiklette bizim sele yüksekliğimiz, gidon boğazımız, gidon yüksekliği, bütün verileri rakamlar halinde bize P D F halinde veriyor.
Hmm.
Atıyorum Onur yarın başka bir yol bisikleti aldı veya bisikletini taşımak için söktü. Selesi yüksekliğini kaç santim yaptığını ben ona mail yoluyla atacağım. Oradan bilip direkt istediğini ayarlayabilir.
Hmm. Evet, burada da şimdi Onur'un tüm şeyleri, özellikleri, bisikletin nasıl ayarlaması gerektiği bir dahaki şeyde gördüğünde.
Özellikle.
En zevkli yerleri. <laughs>
Abi yavaş.
İşte bisikletçi neden tıraş olur bundan dolayı. Pite, pite geldiğin zaman böyle bunları yapıştırıyor. Bir de E K G'de çok kötü oluyor arkadaşlar, böyle yapıştırıyorlar. Onlar daha bir çıkmıyor yani. Evet, şimdi benim canavarı yapıyoruz.
Yani bunlar sizin.
Evet arkadaşlar, şimdi de benim fiti yapıyoruz. Önce böyle noktaları.
Santim şöyle. Jack Daniels ne?
Bisiklet, Jack Daniels, dağcılık.
Ne ararsan.
Fatih, o ne?
Bu benim işte bir önceki hayatımdan yaptıklarım. Şimdi buraya işte triatlonlar falan filan gelecek.
Ah evet. Öbür tarafta da bir şey var. O ne?
Öbür tarafta da var. Orası biraz daha farklı. O tribal bir şey. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi bayağı antrenman yapıyoruz burada. Bütün ayarlarımı yaptık. Seleyi biraz geriye aldık. İşte gidon değişti falan filan. İki senedir bayağı şeyler değişmiş. Bir de ben şu anda bunu road bike fiti yaptım. Bakalım yarışlarda göreceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Oraya teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Fit yaptırmak istiyorsanız bakın şu aşağıda telefon numarası var. Bu Ortaköy'ün numarası. Ayrıca isterseniz Instagram'dan, Facebook'tan falan her yerden ulaşabilirsiniz. Ama önceden randevu almanız lazım. Ve gerçekten çok önemli. Yani yarış performansınızı etkiler. Ayrıca normal sürüşlerde bile sizin daha rahat sürmenizi, işte bacaklarınızın ağrımamasını falan şey yapar, toparlar. Ben de toparlayamıyorum cümleyi şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bayağı terledim ben ya. <laughs> Hadi yarın görüşürüz.